Ne yapıyorsunuz lan gençler?
Yasak abi, sağlamıyoruz.
Oğlum Ahmet'le Murat benim samimi arkadaşım lan. Sürekli girdiğim yer oğlum benim burası.
Hakkı Bey'in çok net talimatı var. Yabancı insanları sete almayacaksınız dedi.
Vay arkadaş, size niye diyor lan bunu? Oğlum siz teknik ekip değil misiniz lan? Size mi düştü lan bu setin amirliği?
Hakkı Bey neden sonra yapmadım mı günleriz? Dün sabah ezanı okuyacağım dedi. Bu sabah gittim okudum.
Lan onun lafın gelişi dedi. Sabah ezanı oku desem onu da okuyacaksın dedi.
Gittim okudum işte ben de.
Ben bunun dediğinden hiçbir şey anlamadım arkadaş ya. Ne diyor lan bu? Mehmet Ali Birand abimizi ana haber bülteninde izlemek gibi bir şey lan bu. Ne diyor oğlum bu?
Sabahki garip sesler oydu demek ha?
Hiç gelmediğim kadar adam gelmiş abi. Sen hep gel dediler bana.
Oğlum millet bu ses ne diye merak edip gelmiştir. Ben bile kalkıp gelecektim lan az daha.
Ben bunu duyar duymaz pencereye fırladım. Güneş batıdan mı doğdu diye. Sura üflediler zannettim.
Vallahi ben ciddi bir teklif aldım. Dizi biter benim işim hazır.
Vay arkadaş ya.
Neyse arkadaşlar biz konumuza dönelim. Siz beni içeri almıyor musunuz yani şimdi?
Alamıyoruz abisi. Emir büyük yerde.
İlla nüfuzumu kullandıracaksınız bana yani ha?
Ulan, ulan. Hey!
Ahmet. Ben sizin sete geldim. Burada 3 kişi var. Bunlar beni içeri almadılar.
Hangi üçü?
Bedirhan, Nazlıcan, Suphi. Oğlum kaç tane üçlü var lan sizin angarya işlere bakan? Onlar işte kapıdalar. Beni içeri almadılar.
Ulan iyi de senin bizim sette ne işin var lan Münir Bey?
Benim gerekçelerle hiçbir zaman işim olmadı zaten Ahmet. Her an şiddeti burada estetize edebilirim. Neredeysen çabuk çık gel.
Tamam ulan tamam geliyorum kapat.
Kimmiş o?
Münir.
Ne yapıyor?
Sana ne lan? Sana ne? Bak bu iş sende. Akşama kadar arabayı buldun buldun. Vallahi polis ararım. Lütfen rica edeceğim. İstirham ederim.
Ya sen tamam Ahmet, sen şey yapma ya, ben de.
Lütfen. Git taksi çağır lan bana.
Otobüse bin ya.
Hadi lan.
128'te geçiyor.
Git taksi çağır. Hasta etme beni.
Hayırdır Onur? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Ha, Karadeniz'de gemilerim var. İtin göbeğini ağzı kokusunu çekiyorum.
Bu peçeteler ne ulan? Oğlum ayıp. Ekip gelir birazdan. Kadın var, çocuk var. Yapma böyle şeyler.
Kadın gelsin zaten. Kadın işi bunlar. Ama nişan tuttur. Düğünde seçeceğim peçeteyi ben seçecekmişim. Ben de anlarım.
Kaldır şunları. Şimdi birileri gelecek.
Allah sağ ne takılmadı. Mahalle takılmışız biz. Halbuki ben kaleci, penaltı atarken falan güzel fotoğraf çıkarmışım.
Oturma artık Onur. Kalk iş yapar gibi görünelim bari. Gelir ekip birazdan.
Kayınbaba Ankara torunu dükkanı gel başına geç dedi. Denizsiz yaşamıyorum ki ben.
Hadi Onur, az laf çok iş hadi.
Üzüyorsun bak bizi. Bizimle konuşsana be oğlum. Derdin ne? Derdin ne?
Bu kadar sevmesem çekmemiş birini de. Aşk insanı daha önce var olduğunu bir duygu insan diyor. Yeniden tanışır, yeni bir alışır gibi. İnsan yeniden doğuyor. Hangisi olsun peçete? Yarın üstünü dudağı diyecek buna. İyi göster biraz. Ah Münir Bey, sen sevdin bu peçete. Romantik adamsın.
Ulan hem içeri almıyorsun hem yardım istiyorsun. İş başka, dostluk başka diyorsun. Çelişkiler yumağı enteresan bir adamsın. Çözemedim ben seni Onur.
Galiba hakaret ettin ama önemi yok. Sen seç birini. Söz genç arkadaşlar ben oturacağım size yakında. Ha aşağı. Hadi güle güle.
Ne yaptın şimdi? Nereye gitti bu?
Bilmem. İçimden bir ses peçetelerden birini seçmem gerektiğini söyledi bana. Yukarılardan bir yerden ilahi bir mesaj mı aldım nedir? Gireyim mi lan içeri?
Hadi hayırlı işler. Devam et. Antrenman koçu Münir Bey, sen hala burada mısın lan?
Gurur meselesi oldu Ahmet. Bir gireyim içeri hemen çıkacağım lan zaten.
Ulan gir hadi gir. Gençler ellemeyin arkadaş benle.
O ne lan Ahmet? Serpil mi lan bu?
Ne yapıyorsun lan? Bana mı kerkiniyorsun? Allah Allah. Aman diyeyim he. Bak şarj cihazı istemekle başlar. Grupta seri başı olana kadar gider bu. Kendine sahip çık.
Şu manzaraya baksana Ahmet. Irwin'in bacısı lan bu sanki. Adamın kafasında saç çıkarır lan bu.
Ulan Münir, bir senin bir de Hitler'in aforizmalarını duydukça dünyaya çocuk getirme hevesim kayboluyor ya. Bir dur gözünü seveyim.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar